Satış rekorları kıran PlayStation efsanesinin doğuşunun intikam dolu ilginç hikayesini bir de bizden dinleyin. Sony, bin dokuz yüz doksan dört yılında ilk PlayStation'ı piyasaya sürerken, bir kişi hariç hiç kimse, oyun dünyasında kartların yeniden dağıtılacağını tahmin etmiyordu. O kişi, günümüzde PlayStation'ın babası olarak anılan Ken Kutaragi'den başkası değildi. Ken, Sony firması içerisinde inatçılığı ve hırsıyla her zaman sivrilen bir isimdi. bin dokuz yüz seksenlerin başında yeni yeni büyüyen oyun konsolu dünyasında Sony'nin de büyük işler başarabileceğine inanıyordu ama bir sorun vardı. Firma oyun dünyasına adım atmakta kararsızdı. Ken Kutaragi ise oyun dünyasına girmekle kalmayıp bir de daha önce hiç denenmemiş olan, üç boyutlu oyunlar oynatan konsol yapmak istiyordu. Bunun için de o günlerde oyun dünyasının hakimlerinden olan Nintendo ile çalışması gerektiğini gayet iyi biliyordu. Fakat Sony yöneticileri baştan beri bu fikre de karşıydı. Bir şekilde Nintendo'yu bu işe ikna etmeyi başardı ve Sony bünyesi altında yöneticilerinin haberi olmadan Nintendo'ya ses işlemcisi sattı. Bu durum ortaya çıkınca Sony yönetimi buna kızsa bile o zamanki C E O Norio Ohga, Ken'in hırsını biliyordu. Ondaki ışığı çoktan fark etmişti ve yapmak istediği şeylere izin verdi. Ve Sony resmen Nintendo ile çalışmaya başladı. Zamanla ortaklık daha da büyüdü ve bir Nintendo'ya yeni bir teklifle gitti. Teklif şuydu: konsollarda kullanılan kısıtlı depolama alanına sahip disketler ya da kasetler yerine daha büyük depolama alanına sahip C D'lerle çalışan bir konsol üretme fikri. Nintendo firması teklifi kabul etti. Çalışmalar yapıldı. Prototip hazırlandı. Artık her şey hazırdı. Hatta konsola isim bile verilmişti. bin dokuz yüz doksan bir yılında gerçekleşecek C E S fuarında konsol tanıtılacaktı. Her şey yolunda gibi görünürken Sony için oldukça önemli olan bu anlaşma, Nintendo C E O'su Hiroshi Yamauchi tarafından bir anda feshedildi. Nintendo tarafından atılan bu kazığın bir boyutu daha vardı. Firma, C E S fuarında Sony ile bağlarını tamamen kopardığını açıklamakla kalmamış bir de Sony'nin en büyük rakibi bir diğer C D üreticisi Philips ile çalışacağını duyurmuştu. Bu anlaşmaya göre PlayStation'larda Nintendo'nun elektronik kartları kullanılabilecek, ancak lisans hakları tamamen Nintendo'nun olacaktı. Ve Nintendo'nun ürettiği diğer konsollarda ise Sony'nin ses yongaları kullanılabilecekti. Tüm bu olanlar, Sony'nin konsol üretme konusundaki tereddütlerini iyice artırmıştı. Fakat Ken, projesine ve ekibine çok güveniyordu. Bir şekilde şirket yetkililerini ikna etmeyi başardı ve sonunda oyun konsolu projesinin devam etmesini sağladı.
Bu sorunların ardından bin dokuz yüz doksan üç yılına gelindiğinde, Ken, artık projenin başına geçmiş ve yeni bir ekiple çalışmaya başlamıştı. Nintendo firması Sony'nin ciddiyetini anlamıştı. Onlara bir şekilde engel olması gerektiğini biliyordu. Ve Sony'nin yoluna bir taş daha koydu. Bir yıllık yoğun çalışmalardan sonra, Sony bünyesinde ortaya çıkan konsolun Nintendo'nun oyun konsoluyla uzaktan yakından alakası kalmamıştı. Uzun uğraşlar sonucunda Sony PlayStation adı verilen konsolu üretmeyi başarmıştı. Ancak hem isim hakları hem de Nintendo'nun projede katkısı olması yüzünden Sony'ye bir dava açıldı. Görülen davalar sonucunda bin dokuz yüz doksan iki yılına gelindiğinde Sony ve Nintendo bir uzlaşmaya vardı. Sony artık Nintendo desteğine ihtiyaç duymadan konsolunu üretebiliyordu ve Nintendo'nunkinden oldukça farklıydı ve üstüne üstlük oyunları üç boyutlu şekilde oynatıyordu. üç Aralık bin dokuz yüz doksan dört tarihine gelindiğinde PlayStation, kullanıcılarla buluştu ve lansman için üretilen yüz bin adet konsolun tamamı bir günde satıldı. bin dokuz yüz doksan beş senesinde Amerika Birleşik Devletleri'nde tanıtılan konsol, aynı yıl içinde dünya genelinde yedi milyonu aşan satış sayısıyla bu alanda rekor kırdı. bin dokuz yüz doksan beş senesinde Amerika Birleşik Devletleri'nde tanıtılan konsol, aynı yıl içinde dünya genelinde yedi milyonu aşan satış sayısıyla bu alanda rekor kırdı. Ken Kutaragi hayal etti, azmetti ve sonunda Sony bünyesinde hayalini gerçekleştirmişti. PlayStation artık her sürümünde yeni rekorlar kırabilen bir konsol haline gelmişti.